Of, hava bugün çok güzel. Aa, kazalı S2000. Bakalım çalışıyor mu? Şükür çalıştı. Cafer Usta'ya götüreyim hemen. Cafer Usta'ya götüreyim hemen. Aha, direğe vurduk ya. Ay ay, kayıyor araba. Herhalde drift modu var arabanın. Araba çok zar zor gidiyor. Ama yine de gidiyor ama. Anana, araba durdu. Heh, yine çalıştı. O çık hadi gayret, hadi gayret. Araba direksiyon çok iyi dönmüyor. İnşallah bir yere vurmam. Cafer Usta'ya verdim, 2 hafta sonra gel dedi. Eve gideyim hemen. Of, çok uzak ev ha. Aa, yeni market açılmış, gireyim. Ha, Coca-Cola. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Of. Alışveriş bitti. Dıt dıt. Kolay gelsin.
2 hafta sonra. Of of, araba yapılmıştır. Burun burada da açmamış. Açarsa çok güzel olur ama. Of. Bir olsun. Diğer tarafa koyacağız. Bir gün sonra. Of be, araba olmuş. Çok güzel araba. Plakası da çok güzel, iyiymiş. Eve gideyim hemen. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Araba çok hızlı. Allah. Araba 2 haftada çok güzel olmuş. Uf, eve gideyim artık ya. Çok yorgunum. 2 hafta bir gündür uyuyamıyorum. Otoparka koyalım arabamızı. Arabanın altı çok sürtüyor, kaldıracağım arabayı. Otoparka koymazsak arabayı olmaz. Yani. Ay. Araba daha sıfırmış, çöpe atmışlar araba. Çöpe atmışlar gibi olmuş yani. 7.9 km araba şu an.
Bir hafta sonra. Annem aradı köyden, acil gitmem lazımmış. Annem aradı, acil köye gitmem lazımmış arkadaşlar. Hızlı gideceğim, inşallah kaza yapmam. Araba geçmiyor. Allah. Olamaz. Geç araba geç, hadi gayret. Arabanın farı gitti arkadaşlar. Şuradan bir çekeyim. Köye falan gitmeyeceğim. Arkadaşlar köye gitmeyeceğim. Bir modifiyeciye gideceğim. Eğri kaldıracağım. Arka, yani araba artık kalkık olacak arkadaşlar. Önü biraz kaldırabilirim. Arkayla kalkık olsun. Çünkü araba öyle çok iyi duruyor. Nasıl sizde? Şöyle arka arkaya geçmemiz lazım. Yok, geçmeyecek arkadaşlar. Belli. Arkadaşlar inşallah geçer. Oh şükür. Şimdi de bir ön döndürelim. Ah, arkadaşlar. Şimdi modifiyeciye gitmemiz lazım acil. Az kaldıralım şunun önünü. Arkadaşlar yine geçme diyecektim. Geçti şükür. Ama modifiyeciye gidelim. Cihaz. Mehmet Usta'ya gidelim. Mehmet Usta dünyanın en iyi, yani Türkiye'nin en iyi modifiyeci yeridir. Şöyle koyuyorum. Bir saat sonra gel dedi. Arkadaşlar Honda'yı satıp bunu aldım. Güzel mi? BMW 525 aldım. Arkadaşlar yine aksesuarcıya gidiyoruz. Modifiyeciye. Jant taktıracağım. Jantları çok kötü. Jantları çok kötü arkadaşlar.
Mehmet Usta'ya gidelim. 1,5 milyona aldım arkadaşlar bu BBM'yi. Çok güzel ama BBM. 7 km'de aynı bizim Honda gibi. Arkadaşlar bir de Honda'yı kaldırıp yani süspansiyonları kaldırıp sattım. Bence öyle şu an süspansiyonları elimde. Yani evimde. Buna takabilirim. Ana. Arkadaşlar şeye düştük. Kuyuya düştük. Evet, çıktık arkadaşlar. Nazar değdirtecekler. Herkes bakıyor arabaya çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar siyah, jantları siyah yaptıracağım. 2 saat sonra gel dedi. Tekerler takılmış, gidip bakalım. Oh. Oo, çok güzel olmuş. İndirelim arabayı şöyle. Hah, iniyor araba. Çok güzel olmuş arkadaşlar araba. Sizin fikriniz nedir? Bence mükemmel oldu araba. En bastık arabada. Arkadaşlar pazara satmaya gidiyorum. Arkadaşlar kaza yaptım. Neyse gidelim pazara satalım 1,5 milyona falan satarız bu arabayı. 1,5 değil de biraz 1,5'u 1 milyona satarız yine. Şöyle. Arkadaşlar satıyorum. 2 saat sonra. Bir tane BBM E60 aldım arkadaşlar. Köye gidiyoruz. Annemin yanına köye gidiyoruz.
Çok basmamam gerekiyor çünkü korkuyorum arkadaşlar. Bir tane büyük bir kaza geçirdiğim için yani bu yolda şu petrolün orada geçirmiştim kaza. Hemen şöyle benzin alalım şuradan. Doldur doldur. Yine özel plaka çıkarttım. 42 X ve şeyde de vardı hatırlarsanız. Neydi ilk arabam? S2000'de de vardı arkadaşlar bu plaka. Yine ondan çıkarttım. Ne yapayım? Bundan çıkartmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bas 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 bas. Aa! Vurmadım inşallah. Yok bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Devam arkadaşlar. Saat 5 olmuş arkadaşlar. Hemen gitmemiz lazım. Karanlamadan hava. Aa, adam kaza yapmış arkadaşlar. Yazık ya. Biz de biliyoruz. Arkadaşlar. İnşallah ben de vurmam. Aa, arkadaşlar ön çamurluk gitmiş. İyi, hızlı gitmem lazım. Annem kötüymüş arkadaşlar. Şimdi aradı. Allah. Devam part 2'de.